Elektrikli lüks ve performansı kutup soğuklarında test etti. Otomotiv dünyasının prestijli temsilcilerinden elektrikli geleceğe iddialı bir giriş yapmaya hazırlanıyor. İngiliz üretici, merakla beklenen tamamen elektrikli modelinin zorlu kış şartlarındaki dayanıklılık testlerini başarıyla tamamladığını duyurarak bu önemli adımı teknoloji dünyasıyla paylaştı. Kutup çizgisinde zorlu sınav, elektrikli İsveç'in kuzeyinde, Kuzey Kutup Dairesi'ne yakın bir bölgede gerçekleştirilen kapsamlı testlerde sınırlarını zorladı. Dondurucu soğuklarda, buzla kaplı yollarda ve karlı arazilerde tam 72 bin kilometreyi aşan bir mesafeyi kat araç, elektrikli güç aktarma organlarının ve batarya teknolojilerinin ekstrem koşullardaki güvenilirliğini ve performansını başarıyla sergiledi. ThermAssist, menzili artıran akıllı teknoloji, elektrikli araçların soğuk hava koşullarında yaşadığı menzil kaybı sorununa yenilikçi bir çözüm sunan elektrikli Rover'da ThermAssist adını verdiği akıllı bir termal yönetim sistemi kullanıyor. Bu gelişmiş sistem, kabin içini ısıtmak ve batarya ile diğer önemli bileşenlerin ideal çalışma sıcaklığında kalmasını sağlamak için harcanan enerjiyi ederek %40'a varan bir enerji tasarrufu sağlıyor. Arazi nasıl elektrikle buluşuyor? Lüks ve konforun yanı sıra üstün arazi yetenekleriyle de tanınıyor. Elektrikli versiyonda bu mirası koruma konusunda kararlı. Hava süspansiyon sistemi, farklı zemin koşullarına uyum sağlayarak optimum sürüş yüksekliği ve konfor sunarken, tek pedallı sürüş modu özellikle arazi sürüşlerinde hassas kontrol imkanı tanıyor. Mühendisleri, bu mevcut teknolojileri elektrikli motorun anlık tork üretimiyle kusursuz bir şekilde entegre etti. Yüksek kapasiteli batarya ve etkileyici performans, elektrikli Rover'ın enerji kaynağını tarafından özel olarak geliştirilen 117 kapasiteli, çift katmanlı bir batarya paketi oluşturuyor. Yüksek enerji yoğunluğuna sahip bu batarya, uzun bir sürüş menzili sunmanın yanı sıra hızlı şarj imkanlarıyla da kullanıcıların hayatını kolaylaştırmayı hedefliyor. Henüz tüm teknik detaylar resmi olarak açıklanmamış olsa da, aracın çift elektrik motoruyla 4 tekerlekten çekiş sistemine sahip olacağı ve toplamda 542 beygir gücü, 404 kW ile 849 Nm tork üreteceği tahmin ediliyor. Elektrikli lüks SUV segmentine yeni bir bakış. Tamamen elektrikli Rover'ın yakın bir gelecekte resmi olarak tanıtılması ve 2025 yılının ilk çeyreğinde yollara çıkması bekleniyor. Lüks, konfor, üstün arazi yetenekleri ve sıfır emisyonlu sürüşü bir getiren bu yenilikçi model, elektrikli lüks SUV segmentinde yeni bir dönemin başlangıcını müjdeliyor. Teknoloji ve otomobil tutkunları, bu ikonik modelin elektrikli çağa nasıl adapte olduğunu ve rakipleriyle nasıl bir yarışa gireceğini merakla bekliyor.